Kanka klibe şey falan yazmışlar. Walkie Talkie'ye çok benziyor. Ya
Ya
Ya hadi amına koyayım
dönem
abi ayıp
ya.
klipleri.
kanka.
Birader size bunu da biz mi anlatalım? Dönem klipleri birbirine benzeyebilir çünkü hani belli bir dönemi
<laughs>
<laughs> Aynen, o dönem birbirine benziyor falan.
anlatıyor. Mesela 1910'u anlatan bir dizi olabilir. Ve hani o dönemi anlatan bir klip de olabilir. 1960'ları anlatan da olabilir.
Evet.
Hocam
Ve birbirlerine benziyor.
Bizim de eğer
Eurovision klibi olduğu da açık yani hani.
ki dikkat ederlerse 1988 MFÖ'nün katıldığı Sufi klibinin aynısını yaptık arkadaşlar. Eğer ki açarsanız bakarsanız o dönemin Eurovision sunumu falan filan birçok şey sahne ona göre dizayn edildi.
<laughs>
Hani arkasında
Hocam siz bu işi yapıyorsunuz galiba.
hocam işi yapmak önemli değil. Ben bu işe inanıyorum. Türkiye'de en azından şu an birçok insan dinleyip beğenmeyebilir ama sonradan değerinin anlaşılacağını düşünüyorum. Benim tamamen fikrim bu. Albümdeki soundlar çok özel. Beatmaker'lar zaten albümde Türkiye'nin bence en iyi beatmaker'ların olmaya aday insanlar.
Bu arada Berkcan senin dediğin şeyi ben hani dedin ya zamanla anlaşılacak hani yaptığım şeyler gibisinden bir şey dedin ya.
Ben o yüzden evet.
Ben bugün Oğuzhan'a böyle bir şey söyledim.
Aynen, bugün aynı muhabbeti.
Birebir dedim ki yani bu albümün bir süre dinlenmesi lazım.
Yani beğenmeyenler olabilir.
İnsanların tam olarak ne yapma... Tabii ki olabilir kanka.
Beğenmeyenler olabilir. Çok agresif bir tweetim var sosyal medyada dönüyor linç minç muhabbetine.
Hı.
Arkadaşlar ben bir sene boyunca bir şeyler yapmak istiyorum. Hayatımda böyle bir şeyleri tekrardan değiştirmek için gayet bir şeye inandım hayatımda uzun zaman sonra. Ve bu benim hayalimdi. Ve ben bu hayalimi yapmak istedim ama ben bunu yapana kadar bir sene boyunca her gün bana bu ne amık veyahut vergi nerede, labirent nerede? Ben Space Jump'ı çıkardım, aynı sorular bitmedi. Ve artık o gün patladım ve birisi ana bacı yapıyor bana ve hani artık yeter be dedim. Albüm çıkmaya böyle bir gün kala delirdim yani. Hani herkesin inişleri çıkışları olabilir. Biz sonuçta makine değiliz. Ama yani ortaya cidden kalbimizi koyduğumuz bir iş var ortada. Tabii ki de beğenmeyen olabilir.
Emek kanka, hani emek var diyorlar ya mesela hani.
Tabii hayır, emek var değil, emek var değil. Tabii ki de beğenmeyen olabilir ama albümde beatler bakımından da bakacak olursak veyahut hani ses rengimi beğenmeyen olabilir.
Hı hı.
Çok anlayışla karşılıyorum yani.
Hı hı.
Hani ama yani ben bu başka bir insanın albümü olsaydı da Tenha gibi bir introyu dinlesem yükselirdim. Ben kendimi böyle dışarıdan dinlemeye yani böyle düşünüyorum.
Evet.
Bunu yapmayı denedim.
Yani Berkcan senin yapmaya çalış...
Gayet hani tutacak da değil. Mood parçalar var. Yani lirikal açıdan insanlar böyle yetersizsin falan filan diyor. Bunu da hiçbir yerde söylemedim. Burada söylüyorum şu an. Yani nerede söyleyeceğim başka?
Doğru.
<laughs>
Doğru, her şeyi söyleyebilirsin. Evet, dinliyoruz seni.
Yani lirikal açıdan yetersiz olduğumu düşünen insanlar var.
Evet.
Yani bu işi 1,5 senedir yapıyorum. Herkesin zamana ihtiyacı olabilir arkadaşlar. Bu bir gelişim sürecidir. İlk o parçaları açıp, şu anki parçaları açıp aralarındaki kalite farkı güzel bir şekilde yukarı gidiyor. Ve ben çok keyifliyim. Albümüm çıktı Spotify'da inanılmaz dinleniyor.
Evet. Berkcan,
Top 10'da hayatımda ilk defa 6 parça oldu. Böyle bir şey.
evet. Yani hiçbir şekilde bu kadar parça bir anda parça değil.
Her YouTuber'a nasip olmaz.
<laughs>
<laughs>
Kanka ben açıkçası senin adına gururluyum yani. Benim yapabileceğim bu konuyla alakalı şey hani böyle bir şey çıkartabiliyor olman, hani sonuçta geçirdiğimiz bunca zaman var birlikte.
Hocam
Hani benim için yani Oğuzhan da zaten yanımda, o da çok fazla zaman geçirdiğim bir dostumdur.
Hı hı.
Özcan'la yeni tanışmıştık ama yani bu yaptığınız iş bana gurur verdi amına koyayım. Yani sizin adınıza gururluyum. Dinliyorum. Bugün çok dinledik lan. Bugün de çok dinledik.
Evet, bugün bütün gün dinledik.
Bütün gün albümü dinledik kanka. Özellikle Yıldızlarla Raks ve Slow Mo kısmında ben bağırdım yani bugün kaç kere.
tamam, yağlama hocam, yağlama. Biraz da objektif var.
Ya ağlama ne am. Ya
Objektif sor. Anladın mı? Hani biraz modere.
hocam ben düşündüklerimi söylüyorum. Ya oğlum düşündüklerimi söylüyorum ya.
Hocam bak düşündüklerimiz var ama yani hani mesela ben dışarıdan böyle hani hiçbir eleştiri çekemiyor gibi gözüküyorum ve delireceğim.
Ve doğru.
Asla öyle bir insan, <laughs> asla öyle bir insan değilim.
<laughs> Kanka sen yapıcı eleştiri seven bir adamsın bence.
Yani hani Özcan'ın kanka yapıcı eleştiri seven bir insanım. Çocuğun fotoğrafında yani Fortnite picture'ı var ve hani diyor ki bu parça Stargazing'in aynısı diyor.
Ya hadi amına koyayım.
Bu parçası ya hayır bakın normal hayatlarınız devam ederken ya böyle bir şey yani siktir git gayet Türkiye'de hani bence de böyle hani bildiğimiz ünlülerin de siktir git diyebildiği hani öyle bir klip. Hani artık ünlülük kavramının da değiştiğini gördüğümüz gayet böyle bir pop culture klip gibi böyle o kafa bir şey.
Kanka.
Yani o
10 numara. <laughs> Böyle desem.
yüzden yani içinde komedi var.
Evet.
Bir yandan konsept var, bir yandan kıyafetler var, karakterler bambaşka. Yani insanlara sunulan yön normal bir klipten çok daha fazla ve eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Ama yani adam gidip <laughs> siktir git parçasını tam küfürden dolayı sevmeyebilirsin. Ama Stargazing'in aynısı falan yazması.
Ya bu arada bir şey diyeceğim. Stargazing aynısı olmadığını geçiyorum. Stargazing'in aynısıysa bile yani sen BG'yi şu an Travis Scott'la karşılaştırarak bana bir iltifat veriyorsun amına koyayım.
Playboy
<laughs>
Yani. <laughs> Sağ ol kanka yani BG Travis Scott'a yakınlaştıysa daha yapacak bir şey yok bence.
Trajik Scott demişler. Bu arada o şaka da yine bir <laughs> eski gömdüm Türkiye'lerde yaptığımız bir şaka.
Yani hocam ileri görüşlü.
Komikler ya insanlar.
İleri görüşlü bir şakaymış bu tweet'e.
Hocam benim herkese sevgim saygım sonsuz. Ben bu rap kültürünün içindeki herkesle yani severim, sayarım ve hepsinin de işlerinin hepsini paylaşıp desteklemişimdir. Ve yani bana onlardan da güzel yorumlar geliyor.
Evet.
Çok sevdiğim insanlar, Ceg olsun, Kont olsun, beğendiklerini böyle bir feedback belirtiyorlar yani.
Evet.
Hani Harman'ı yaptıktan sonra da birçok insan yazdı.
Gördüm.
Yani ben, müziği bilen insanlardan böyle bir feedback almak çok mutlu ediyor.
Hı? Durup dururken mesela sana geziyor ya işte müziğini dinlediğin rapçiler olur, başka insanlar olur.
Evet.
Durup dururken geliyor bir de Berkcan hani abi nasıl olmuş yazmıyorsun. Adam dinleyip sana hani
Aynen.
Aynen, kendisi fikrini belirtiyor.
yazmak istiyor. Sen onları görünce şey olmuyor musun hani oh demiyor musun mesela?
Ya ben mesela First Class'ı dinlediğimde, klibini izlediğimde dedim ki hani abi çok iyi ya, hani hakikaten ya, yazdım ona dedim. Bayağı iyi işte. O da aynı şekilde böyle hani hiç ego falan filan yapmadan hani sonuçta yapabilir de böyle, yani hani böyle bir bu tarz rapçi insanları da biliyorum yani, tanıyorum yani.
Hı hı.
O yüzden güzel yani. Güzel. Hele hele o insanlardan yorum almak, böyle güzel dönüşler almak, atıyorum.
Hı hı.
Bartu da kaç yıllık müzisyen sonuç olarak baktığında.
Evet.
Hani Bartu da diyor şu parçaları çok beğendim. Balonu çok beğendim diyor mesela. Hani gayet
Balon freestyle bu arada. Bunu da söylemek istiyorum.
Balon freestyle, Bege Başkan laf atanlara salakta yerine kadar freestyle giden bir şarkı. Zaten bizim albümde yaptığımız birçok parça Özcan 1,5 saatte falan yaptık. Yani şeyini,
Evet,
mood'unu
Berkcan şöyle bir soru
Evet,
balon
geldi.
oluşturmak.
evet.
freestyle 45 dakika falan cidden.
Bu arada hayır arkadaşlar. Balon Freestyle, hatta şöyle söyleyeyim. Balon Freestyle'ı Berkcan aşırı sarhoştu. O gün yaptığımız 3. veya 4. şarkıydı. Ve Balon Freestyle'ın ilk kaydı 12 dakika. Yani <laughs> full 12 dakika boyunca söz söylüyor. Sadece ve hatta son çıkan halinde de ilk kayıt var. Yani sonradan da kaydettik ama ilk kayıttaki his hiçbir yerden gelmediği için yani oluyor, evet.
Bazen böyle oluyor.
Peki.
İlk kayıttaki his hani o kadar çünkü sarhoş ve yorgun ki yani o laçkalık başka yerden gelmedi ve öyle oldu <laughs> yani.
Berkcan bu arada şöyle bir soru geldi. Millet de merak ediyor herhalde. LNC müziğe sanatçı alımı devam ediyor mu, edecek mi tadında bir soru var.
İki tane sanatçımız çıkacak şimdi. Onlar çıktıktan sonra.
Anladım.
Yani şu an yok yani çok ekstra bir yetenek bulmadıkça.
Önce şu an... Hı.
Şu an bir tane çocuk buldum Fevzi Kan diye. Özcan'a attım. Kanka çocuk 12 yaşında ve piyanist şantör, deli vaitlik yapıyor.
<laughs>
Yayın açıyor.
İnanılmaz.
İstek parça gelmiş teyzemden deyip çalmaya başlıyor.
Çok iyi kanka.
<laughs>
12 yaşında mı bu çocuk?
Fevzi Kan Fevzi Kan yazarak bulabilirsiniz.
Bakıyorum. Eftullah yazdı bana şimdi.
Fevzi Kaan bana da atmış Berkcan. Buldum.
<laughs> Diyor ki Discord indirdim lan, bir orasını yakaladım internetimden.
Eftalya işte çıkacak.
Aynen, Eftalya'nın parçaları gelecek. Yakında.
Eftalya'nın parçaları inanılmaz tabii ki de.
Bayağı iyiler bence.
Hep Oğuzhan'ın peki yani Yıldızlarla Raks'ın klibi çıkacak neyse ki. O parça şu an fark edilmedi.
Evet. Nasıl fark edilmiyor?
O parçanın. Kardeşim klip bir çıksın. Klip inanılmaz olacağız.
<laughs> O zamanlar klip harbiden inanılmaz olacak ya.
Kadar güzel oğlum. Ben oradaydım oğlum klip çekimindeyken.
<laughs>
Yani şatları gördüm yani, hangi şatlar çekildi. Hem zaten bana da gösterdin. Nedir onun adı, bir early stage'ini. Kıyak bence. Konsept de güzel.
Hı. Kesinlikle.
Sarıyor. Evet Berkcan, istersen peşimde belayı yaralamıştık, devam edelim.
Haydi bakalım.
Tamam.
Haydi bakalım. <laughs> Gelsin.
Ben çıkıyorum kanka. Baran var, Beyza var.
Okey
Tamam, okey.
Onlarla
kanka.
Çok selam söyle herkese.
geçireceğim.
Seviyorum onları da.
Kendinize iyi bakın.
Chat'teki destekleyen herkese sevgilerimi, saygılarımı.
Devam etmeden subgift'ler geldi. Onları kaçırdın.
Efendim? Ha bu arada Berkcan
Subgift geldi.
Hı.
ne geldi?
Subgift geldi.
Ha, subgift gel.
10 tane daha.
Human var ya.
Hı.
Beyefendi kanka bugün bir 15 tane daha attı şu an. Yani şu an 10 dakika önce.
25 tane 30 tane falan.
La oğlum niye atıyorsun ya? Bu çocuk deli deli ediyor beni.
<laughs>
İş yapıyoruz, para da almıyor. <laughs> Delireceğim,
Yani
<laughs>
sana da sablık atıyor.
kanka bugün bana yani kaç tane sub gift attı biliyor musun?
30 tane falan attı.
30 tane falan attı herhalde.
40 tane kanka.
40 tane mi? 40 tane sub gift.
Son 10 tane daha attı, onu kaçırdın.
Evet ya, bir 15 tane arka arkaya geldi. O ara Berkcan'la konuşuyorduk. Ya Mustix de gelmiş. Betül de Prime ile abone olmuş. Mackenzie'ye de Matematika bizim Bigo'ya, Bigo yok yok arkadaşıma abonelik hediye etmiş.
Bir şeyler.
Bunları da söylemek istiyorum.
Süper.
Ya Human'da Ha?
Mackenzie Falls. Mackenzie Falls.
Yeah. Devam ediyorum abi, peşimde bela.
İzledin mi? Hatırlıyor musun? Mackenzie Falls neydi?
Yok. Yok, izlemedim kanka, bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum.
Neydi? Nerede vardı Mackenzie Falls? Zack and Cody'de mi vardı? O çocuğun.
Zeken Cody Modi yoktu bizde kardeşim. Disney Channel falan. Challenge.
Fox Kids.
Fox Kids, Mox Kids, Jetix, Medix hiçbir şey yoktu bizde. Sadece normal standart 3-5 kanal yani, anladın mı?
Onlar da çok kötüymüş bunlar.
Yumurcaks TV.
<laughs>
Yumurcaks TV, Cartoon Network, beleş olanların hepsi kanka.
TRT çizgi film amına. Aynen.
<laughs> Cartoon Network.
Yani başka bir şey yoktu kanka.
<laughs>
Ben 10 falan o kafa. Bazen ATV'de böyle 4-5 gibi ana haberden önce bir çizgi film seansı falan, o tarz.
Peki Sine 5'te Cedric?
Yemin ederim onu diyecektim. Sine 5 Batman bir de.
5 Sine 5 Batman değil, Sine 5 Cedric. Çok izlendi.
Sine 5 Cedric bayağı izlendi. Sine 5 Batman de çok izlendi.
Hadi görüşürüz canım.
Eyvallah hocam.
Bye bye.
Evet arkadaşlar, Berkcan Güven'le inanılmaz albümüyle alakalı inanılmaz konuşmalarını dinledik.
Devam. <laughs> İnanılmaz açıklamalar.
İnanılmaz açıklamalar. Bunları da yani her yerde bulamazsınız. Özel.